Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Çok eğlenceli bir oyun. Ve başlıyoruz. Şurada birinci notumuz var. İlk görevini bulmak için bilmeceyi cevaplaman gerekiyor. Kar topunu yuvarladım. Kocaman gövde yaptım. Burnunu havuç, gözüne kömür taktım. Cevap bulduysan onu salonunda ara ve bul lütfen. Yeni görevin orada seni bekliyor. Tabii ki de kardan adam. Balıklar çok acıkmış, onlara salıya kadar yem verebilir misin? Bu görevi yerine getirdikten sonra yemek kavanozunun altındaki yeni görevini alabilirsin. Tamam. Tamam, bunlar akşam. Yeni bir bilmece cevabı bulduktan sonra koşarak yanına gitmeni istiyorum. Hangi ay kış uykusuna yatmaz? Cevabı odanda bulacaksın. Yumoş! Yumoş'a gidiyorum. Evet Yumoş, neden kış uykusuna yatmıyor? Neden kış uykusuna yatmıyorsun ya? Neden yani, neden? Alayım ben şunu Yumoş. Çok başarılısın. Bilgisayara sevdiğin şarkıyı açar mısın? Lütfen seçtiğin şarkı hareketli olsun ve dans et lütfen. Şarkı bittiğinde monitörün altındaki yeni görevini alabilirsin. Ben önceden YouTube açtım. Bunu full yaparsam zaten 4 dakikamız geçecek. İnternet biraz yavaşla. 1, 2, 3.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.
Tamam, yaptım sayalım. Çünkü o kadar yavaş bir internet. Yani seçtiğin şarkıyı çok beğendim. Dans ederken yoruldun sanırım. Hadi şimdi mutfağa git ve o bir bardak su içeni görüyorum masanın üstünde. Şunu ben alayım. Zıplayarak gideyim mi? Allah. Aa, su yok. <laughs> Aa, su yok. Anne değil.
Kendin al.
Burada. 5-6 su yok. Su yok anne.
Kendin alıp içeceksin.
Kola içsem olmuyor mu? Ay, o zaman ben az içerim. Çok içemiyorum. Su ben bugün 12 bardak su içtim. Okulda. Of.
Çok soğuk.
Şimdi dolaba koyuyorum.
Ecem hadi.
Mia.
Söylemedin ama sesli.
Pençesi aslan gibi, gözleri volkan gibi, tüyleri pek yumuşak. Onu gören fareler saklanır köşe bucak. İpucu tekerlemenin içinde ne olduğunu anladıysan cevabı evin içinde bulur musun lütfen? Yeni görevin yatak odasını Kovboy dayı bölümündedir. Ana nereye kayboldun? Ha, burada. Tüy ama. Bu da tüy mu? Bu da tüy mu? Bu da. Tamam.
Hadi.
Yarışmaya dahil oldun. Koşuyoruz mu?
Hadi.
Zıplıyoruz mu? Zıpla. Zıpla. Kovboy dayı, onu alabilir miyim? Alabilirsin. Sağ ol. Kovboy dayı bana şarkı söylemeyi istiyor. Yine gelen küvetin içinde seni bekliyor. Yapayım mı? Yap yap. Küvette. Şarkı mı söylüyorum ya?
Daha dün annemizin kollarında koşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okulu olduk. Sınıfları doluduk, sevinçlice hepimiz yaşasın okulumuz söyledim. Seni bugün çok enerjik gördüm. Koridorda 3 tur koşabilir misin acaba? Bittiğinde salona dönebilir misin? Yeni görevin koltukta seni bekliyor. Şuradan koşacağım 3 kere. 1 2 3. Çok çok başarılısın. Şimdi 8'e odana gitmeni istiyorum. Bu son görevin oyunun bitti. Odama geri dönüyorum. Ah ama. Odamdayım, bitti. Evet arkadaşlar, bu bir videonun da sonuna geldik. Sizi seviyorum. Bay bay.